Merhaba çocuklar, bugün sizlerle Sosyal Bilgiler dersinin ekonomik faaliyetler konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım gecikmeden. Ekonomik faaliyetler içerisinde ilk önce ekonomik faaliyetin bir tanımını öğrenelim. Neymiş bakalım bunun tanımı? İnsanların yaşamlarını sürdürebilecekleri, alım gücüne sahip olmaları için para kazanmaları gerekir. Yani nedir? Günlük yaşamlarını sürdürebilmeleri için, hayatlarını devam ettirebilmeleri için para kazanmaları gerekir. Parayı ise çeşitli işlerde çalışarak kazanırlar. Kişilerin para kazanmak için yaptığı etkinliklere ekonomik faaliyetler denir. Neymiş bakalım bu ekonomik faaliyetlerin bazı dalları varmış. Bunlar tarım, hayvancılık, sanayi, ticaret, madencilik, turizm, ormancılık, ulaşım ve hizmet sektörü gibi farklı faaliyetler vardır. Bunların hepsinin alt dallarını tekrardan göreceğiz. Şöyle bir göz gezdirdikten sonra hemen geçiyorum. Tabii bu ekonomik faaliyetleri öğrenmeden önce sizlerle birkaç kavram öğrenmemiz gerekiyor. Bunlar gelir, gider, bütçe, üretim, dağıtım ve tüketim olmak üzere 6 tane kavram öğreneceğiz. Peki öğretmenim, bu kavramlar nelerdir? İlk olarak gelir, bundan başlayacak olursak gelen paraya gelir denir. Giden paraya gider denir. Ve bu iki gelir, gelen ve giden paranın dengelenmesi olayına da bütçe denir. Bunları şöyle bir tanımlarını görecek olursak, gelir aile üyelerinin belli bir süre içerisinde eline geçen paraya denir. Yani anne ve babalarımız evin içerisinde çalışmak zorunda ve onların çalıştıkları ay sonunda ellerine geçen belirli bir miktar para vardır. Bu paraya biz gelir deriz. Peki gider nedir öğretmenim? Bir ürün ya da hizmet karşılığı harcanan paraya denir. Mesela ben markete gittim, bir ekmek aldım. Ekmeğin karşılığında marketçiye ödediğim paraya ben gider derim. Peki öğretmenim bütçe nedir? Belirli bir süre içerisinde düzenlenen gelir ve giderlerin tümüne denir. Yani gelen para ve giden paranın tümüne, dengelenmesine biz ne diyormuşuz? Bütçe diyormuşuz. Haydi devam edelim. Gelir, gider ve bütçeyi öğrendiğimize göre. Şimdi sıradaki kavramlarımız üretim, dağıtım ve tüketim. Peki öğretmenim bu kavramlar nelerdir? Hemen öğrenelim. Mesela bizim bir çiftçi Ahmet amcamız olsun.
Bu Ahmet amcanın tarlası var ve tarlasında ne üretiyor? Domates üretiyor. Bak, domates yetiştiriyor. Yani bunun neyini yapıyor Ahmet amca? Üretimini yapıyor. Peki bizim bu Ahmet amca yaşlı, şöyle 3 tane de saçı olsun. Bu Ahmet amca bu domateslerini ürettikten sonra ne yapacak? Bu domateslerini götürüp marketlere dağıtacak. Bizim farklı yerlerde olan marketlere Ahmet amca götürüp ne yapıyor? Domateslerini dağıtıyor. Bak ne yapıyor? Dağıtıyor. Peki küçücük bir detay vereceğim. Bu domatesleri marketçilere verince Ahmet amca karşılığında ne alacak? Para alacak. Yani alıyorsa nedir bu? Gelen paradır, gelirdir. Peki bu marketlerde domatesleri dağıttıktan sonra Ahmet amca bu marketlere kim gelir? Müşteri gelir öğretmenim. Peki bu gelen müşteri domatesi alıp ne yapacak? Bir para verecek ve karşılığında domatesi alıp ne yapacak? Yiyecek. O zaman ne yapacakmış? Tüketecek. Yani Ahmet amca üretti, ürettiği domatesleri marketlere dağıttı ve dağıtılan domatesleri bir tane evimizdeki annemiz, babamız, abimiz gidip o marketten aldı, eve getirdi ve tüketti. Lokantalar, evde derken biz bu ürünleri, dağıtılan ürünleri alıp evimizde tüketebiliriz. Şimdi öğrendiğimiz ekonomik faaliyetlerin biraz ayrıntısına girme zamanı. İlk olarak tarımdan başlayalım. Şu şekilde gideceğiz. Tarımda üretim, dağıtım, tüketim, gelir ve gider nasıl olur? Tüm ekonomik faaliyetlere bu şekilde bakmaya çalışacağız. Şimdi ilk olarak tarıma baktığımız zaman üretim nasıl olurmuş? Tarlalarda yetiştirilen buğday, pamuk, domates, biber, patates, soğan ve benzeri sebzeler ve bunlardan elde edilen ürünler. Bunlar nedir? Üretim. Yani tarlada ne üretiliyorsa, ne yetiştiriliyorsa hepsi üretime giriyor. Peki öğretmenim bu üretimin bir de neyi vardı? Dağıtımı vardı. Ben bu ürettiğim ürünleri ne yapacaktım? Manavlara, marketlere, fabrikalara satacaktım. Peki bu sattıktan sonra karşılığında bir para alacaktım hatırlarsanız. Neydi bu da? Gelen para, yani bana gelir. Peki öğretmenim bu dağıttığım manavlara şura bura dağıttıktan sonra birileri gelip alıyordu ve ne yapıyordu? Yiyordu. Tüketim. Yani birileri gelip bunu evine, restoranına götürüyorsa ve bunları yiyorsa ne yapıyorduk? Bu da tüketime giriyordu. Peki öğretmenim tek bir kavram kaldı, gider.
Bu üreten kişi bunları üretiyor ama direkt topraktan mı alıyor? Hayır. Bunları yetiştirmek için bazı tohum, gübre, tarım ilacı gibi bazı şeylere ihtiyaçları var. Ve bunları da neyin karşılığında alıyor? Para karşılığı. O zaman bu çiftçinin neyi gidiyor? Parası bu sefer gittiği için bu da neye giriyor? Gidere giriyor. Tarım konusunu bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi gelelim hayvancılık konusuna. Hayvancılıkta üretim, dağıtım, tüketim, gelir ve gider nasıl olur? Hemen bakalım. Üretim kısmında beslenen hayvanlardan elde edilen et, süt, yumurta, bal, yoğurt, peynir, tereyağı ve benzeri ürünler demiş. Mesela diyelim ki bizim bir ineğimiz olsun. Biz bu inekten ne elde edebiliriz? Et elde ederiz, süt elde ederiz, peynir, tereyağı, yoğurt ya da mesela tavuk besliyoruz, yumurta ya da arı besliyoruz, bal ya da balık, etinden yararlanırız. O zaman bunun gibi neler yapabiliriz? Üretim. Peki bu üretimleri yaptıktan sonra biz ne yapacağız? Yine bunları götürüp fabrikalara, marketlere ve mandıralara satacağız. Peki sattıktan sonra karşılığında gene ne alacağız? Gelir. Gelen bir para alacağız. Peki öğretmenim ben bunları dağıtacağım. Birileri de gelecek bu ürünleri alıp yine ne yapacak? Tüketecek. Peki öğretmenim ben bu hayvanları besleyeceğim ama beslemem için benim bunlara bazı yemler almam lazım. Bakımlar yapmam lazım. Bunlara barınak yani kalabilecekleri yerler ayarlamam lazım. Peki bunlar için de gene bana ne olacak? Masraf olacak ve param gidecek. Giden param varsa bu da neye girer? Gidere girer. Peki hayvancılık konusunda bu şekilde atlattıktan sonra geliyorum sanayi konusuna. Sanayi deyince görselden de aklımıza geleceği gibi direkt aklımıza fabrikalar gelecek. Peki bunun üretimi nasıl oluyormuş hemen bakalım. Çeşitli ham maddelerin işlenmesiyle. Ham madde neydi? Maden konusundan hatırladığınız gibi işlenmemiş maddelere biz ham madde diyorduk. Ham maddelerin işlenmesiyle üretilen besin. Besin dediğimiz nedir? Yiyecek, giyim, üzerimize giydiğimiz ev eşyaları, mobilya gibi, taşıt yani arabalar, deterjan, ilaçlarda annelerimizin kullandığı ürünler. Bunun gibi şeyler üretiliyorsa bunun gibi fabrikalarda bunlar nedir? Üretime girer. Peki öğretmenim bu üretilen ürünleri ne yapıyorlar? Yine marketlere, mağazalara dağıtıyorlar. Oralarda ne yapılıyor? Bazı kişiler tarafından gelip satın alınıyor. Peki öğretmenim bu kişiler üretiyor ama bu ham maddeyi kesesinden mi alıyor? Hayır. Bunlar için yine ne yapıyor? Bir gideri oluyor. Bu adam bunlara ulaşmak için bazı paralar harcıyor veya bunları bir yerlere ulaştırmak, dağıtmak için de ne yapıyor? Ulaşım masrafları veya o fabrikada çalışanlara ne ödüyor? Maaş ödüyor. Bakın bunların hepsi gidere girer. Peki öğretmenim bunları sattığı zaman ne elde ediyor? Gelir elde ediyor.
Peki bu ürünlerimizin satışından kazanılan paraya da biz ne diyormuşuz? Gelir. Sanayi konusunda bu şekilde atlattıktan sonra hemen geçiyorum ormancılık konusuna. Peki öğretmenim, ormancılık konusunda üretim nasıl olur? Üretim mobilya sanayi için kereste, kağıt üretimi için ham madde ve şifalı bitkiler demiş. Ne demek? Ormancılık konusu çok kapsamlı bir ekonomik faaliyet. Ne demek? Ben bu ağaçları kestiğim zaman odunlarından bu tarz mobilyalar yapabilirim. Onun dışında kağıt üretimi için kullanabilirim veya ben ormanda bazı şifalı bitkilere ulaşıp bunu eczanelerde kullanabilirim. Peki öğretmenim, ben bu üretimi yaptıktan sonra ben bunları nerelere dağıtacağım? Hemen gelin bakalım. Mobilyalara, marangozlara kereste olarak dağıtabilirim. Kağıt fabrikalarına ve ilaç fabrikalarına da yine ürün olarak bunları ne yapabilirim? Dağıtabilirim. Bu kestiğim ağaçlardaki veya şifalı bitkileri, keresteleri bunları dağıtabilirim. Peki ben bunlardan ürünler oluşturduktan sonra mobilya gibi, bitki gibi veya kağıt gibi nerelerde tüketirim bunu? İş yerlerinde, okulda, ev eşyası olarak, kağıt olarak, defter olarak veya ilaç olarak eczanelerde bunlar satın alınır. Peki öğretmenim, bundan gelir ve gider nasıl olur? Gider olarak şuna bir bakacak olursak sistemli ve düzenli bir ağaçlandırma yapmak gerekiyor. Neden? Çünkü sen bu ağaçları kestiğin zaman yerine yeni ağaçlar dikmelisin ki düzenli bir şekilde yeniden o üretimin devamı gelsin. Yeni orman alanları yaratmak, orman yangınını azaltacak önlemleri almak için yapılan harcamalardır demiş giderdeki. Neden? Çünkü ben orman yangınını azaltmalıyım ki benim ağaçlarım sağlam dursun. Peki gelir nasıl olur? Bu ürettiğim ürünleri bazı kişilere ve kuruluşlara sattığım zaman elde ettiğim paraya da ben ne diyeceğim? Gelir diyeceğim. Ormancılık konusunu da tamamladığımıza göre şimdi gelelim madenciliğe. Madencilikte üretim nasıl oluyormuş bakalım. Kömür, petrol gibi ekonomik değeri olan maddeler yeraltı zenginlikleri. Zaten bunu ilk fen ve teknoloji dersindeki ilk konularımızdan hatırlarsınız maden konusunu. Orada çıkarttığımız bazı madenler vardı. Kömür, petrol, bor gibi. İşte bunların yer altından çıkartılmasına biz üretim diyoruz. Peki bu üretim şeklinde olan madenler nasıl dağıtılıyor? Madenlerden elde edilen eşya, alet ve taşıtlar mağazalara dağıtılıyor. Yani bu madenleri biz yer altından çıkartıp direkt dağıtmıyoruz. O madenlerden bazı ürünler elde ediyoruz. Bunlar eşyalar gibi, aletler gibi, taşıtlar gibi, yani arabalar gibi.
Bunları mağazalara dağıtıyoruz veya çıkarttığımız petrolden elde edilen benzin, motorin gibi ürünleri istasyonlara ne yapıyoruz? Dağıtıyoruz. Peki bu dağıtımdan sonra tüketim nasıl oluyor? Madeni eşyalar ve taşıtlar mağazalardan alınarak günlük hayatta kullanılıyor veya petrolden elde edilen ürünler benzin istasyonlarında satılıyor. Otomobillerde ve diğer taşıtlarda kullanmak için ne yapılıyor? Satın alınıyor. Peki gelir ve gider kısmına bakarsak gelir sanayi kuruluşlarına ve rafinelere, yani rafine dediğimiz petrolü işleme kuruluşları, maden satışından elde edilen para, yani ben bu madenleri sattığım yerden kazandığım para. Peki giderim nedir? Ben bu madenleri çıkartacağım ama bu maden çıkartmak için benim bazı aletlere, edevatlara ve bazı işçilere ihtiyacım var. Peki bu işçilere ve alet ve edevatlara bir para ödemem gerekiyor. Benden bir para çıkıyorsa o zaman bu da benim için nedir? Giderdir. Madencilik konusunu da tamamladıktan sonra evet ekonomik faaliyetlerimiz vardır ama bazı hizmet üreten faaliyetlerimiz vardır. Bunlar eğitim, güvenlik, adalet, sağlık ve ulaşım olmak üzere. Bu alanlarda bazı meslek dallarına örnek verecek olursak şöyle örnekler verebiliriz. Kenarına yazalım. Mesela eğitim alanında hepimizin de bildiği gibi biz öğretmenleriniz hizmet alanında görev yapan meslek kuruluşuyuz. Bu hizmet üreten faaliyetlere şöyle bir baktığımız zaman bunlar elle tutulur bir şey değil de daha çok size sözlü olarak ya da bireysel olarak verilen ürünlerdir de diyemiyorum ama şöyle diyelim. Mesela bir kasap ne üretir? Hayvandan aldığı yoğurdu, sütü ne yapabilir? Onlardan yağ yapabilir. Elle tutulur bir şey üretir. Ama hizmet faaliyeti gösteren meslek dalları ise size doğrudan doğruya iletişimsel bir meslek kuruluşudur. Öğretmen de bunlardan bir tanesi. Size ne katar? Bilgi katar. Maddi değildir, manevidir. Peki eğitim faktöründe buna örnek verdikten sonra gelin güvenlik alanına. Güvenlik alanına gelince tabii ki de hepimizin aklına ilk gelen nedir? Polislerimizdir. Peki polislerimiz size elle tutulur bir şey verir mi? Hayır. Bunlar bizim neyimizi sağlar? Güvenliğimizi sağlar. Peki adalet alanına baktığımız zaman kimi örnebiliriz? Peki hakim. Peki ulaşım alanında şoför.
Peki sağlık alanında kime örnek verebiliriz? Doktor ve hemşirelerimizi. Şu günlerde hepimizin en çok ihtiyacı olan meslek kuruluşu. Peki gelin bu ekonomik faaliyetler ve mesleklere son olarak birkaç örnek verip ondan sonra bitirelim. Tarım ve hayvancılık kısmına örnek verecek olursak biraz önce de söylediğimiz gibi mesela tarım alanında örnek olarak çiftçi diyebiliriz örnek meslek olarak. Onun dışında başka kimi diyebiliriz? Mesela balıkçı diyebiliriz ya da ne diyebiliriz? Arıcı diyebiliriz. Peki hayvancılık alanında tarım alanında sadece çiftçiye örnek verebilirim. Şurada balıkçı ve arıcıyı yanlış yazdım. Tarım ve hayvancılığı bir an beraber aldım. Hayvancılık alanında kimden bahsedebilirim mesela? Balıkçıdan bahsedebilirim. Ya da kimden bahsedebilirim? Arıcıdan bahsedebilirim, değil mi? Peki sanayi alanında kimden bahsedebilirim? Mesela mühendislerimiz. Onlar orada çok güzel planlar ve projeler yaparlar, değil mi? Ya da işçilerimiz. Peki ormancılık alanında kimden bahsedebiliriz? Orman işçilerinden, orman mühendislerinden bahsedebiliriz. Ya da buna keresteci, yani o ağaçları kesip düzgünce kesmeyi sağlayan amcalarımızı da katabiliriz. Peki madencilik alanında kimden bahsedebiliriz? Maden alanında da mesela maden mühendislerinden, yine işçilerimizden bahsedebiliriz. Evet çocuklar, ekonomik faaliyetler ünitemiz bu kadardı. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz.